Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, genel bir tarot açılımı yapacağız. Kanalıma abone olan ve olacak olanlar için kartlarımı kardım. Tekrardan karıyorum. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım kartlar bugün sizler için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan genel kahve falım, Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu arada Eylül ayı için birazdan tarot açılımı yapalım. Şimdi genel bir açılım yapalım. Daha sonra Eylül ayında bakalım bizi neler bekliyor. Onun için de bir açılım gerçekleştirelim. Kendini insanlardan soyutlamışsın. Aslında bir nevi iyi etmişsin. Neden? Çünkü dinlenmen lazım. Kafanı toparlaman lazım. Ermiş kartı dinlenip kendine gelmen gerektiğini dile getirir. Aynı zamanda insanlar seni yanlış anlayacakmış. Yok işte küsmüşler, yorulmuş, bunalmış gibi düşünebilirler. Boş ver, kimin ne düşündüğü önemli değil. İradene sahip olmalısın ki iyi bir sürece giresin. Olumlu düşünceler ortaya koymalısın. Çünkü artık için o kadar dertlenmiş, bunalmışsın. Sıkıntılı bir süreç seni negatifliğe, kötülüğe doğru itmiş, öyle diyeyim. Gelelim kılıç sekizlisine. Görselde de gözüktüğü gibi eli kolu bağlanmış bir kadın, bunalmış, sıkıntılı. Arka planda bir tepenin yamacında kale var gördüğünüz üzere. Ve bu kart zamanla bu sıkıntının aşılabileceğini gösteriyor. Her ne olursa olsun kaderinde sıkıntılı bir dönem yaşamış, bunalmış, daralmış olabilirsin. Kısıtlamalara maruz kalmış, korku ve çekingenlik hayatının tam odak noktası olmuş olabilir. İsteklerini, hırslarını bastırmış olabilirsin. Ama gelip geçici olduğunu bil. Bir hastalığın var, bir sıkıntın var ise bu da bitmek üzere. Geçmişte ihanete uğramış, kandırılmışsın, sabrın denenmiş, dikkatin dağılmış, umutsuz görünmesine rağmen her ne olursa olsun sıkıntıların önüne geçeceğini bilmelisin. Zaten bunu da güneş kartım tam olarak netleştirmiş. Güneş kartı şans kartıdır. Sağlık, mutluluk, başarı, aydınlanmanın habercisidir. Yaşama sevincin geri gelecek. Ferah, iyimser, iyi bir döneme gireceksin. İş, kariyer, istediğin her ne adına ne olursa olsun mutlu olacaksın. Bilincin rahatlayıp ferahlayacak.
Yükselecek bir yaşam standardın var. Kaderinde kötü bir döneme veda edip iyi bir sürece geçeceksin. Gerçekleri bazen olduğu gibi kabul etmen gerekebilir. Tüm ilişkilerde huzur, mutluluk, ikili ilişkilerde istediğin hayatını birleştirmek, sorunu çözmek ise evet, hayatını birleştirip sorunu çözeceksin. Çünkü yükselmeler söz konusu. Gelelim bununla birlikte tılsım sekizlisine. Kendini bir yol çizdiğinde bu yolda elinden geleni yapman gerekiyor. Öyle diyeyim. Geçmişten ders almalısın. Yoksa umduğunu bulamayabilirsin. İç ve dış güzelliğe önem veriyorsun. Bilginin olduğu yerde hareket etmek hoşuna gidiyor. Gelecekte senin için başarılı bir süreç var. İleride kariyer, işte ne diyeyim sana, iş olarak güzel vaatler ortaya çıkabilir. Kötülükten arınıp iyi bir sürece doğru adım atacaksın. Zaten tılsım dokuzlusu da gelecekte şansının açık olduğunu söyler. Kendinle barışık, kontrolü seven bir insansın. Ne istediğini biliyorsun. Kazanç elde etmeyi seviyorsun. Temkinli, tedbirli, artık her ne diyorsan olmak senin hoşuna gidiyor. Her ne olursa olsun hayatın güzelliklerinden zevk almak istiyorsun. Parasal bir konu önüne gelebilir. O bir onaylanma yaşayacaksın. Bunu da unutma. Birisi seni işte iş olur, kariyer olur ya da yapacağın, atacağın adımda onaylayacak. Tılsım Kraliçesi artık ektim, biçtim, meyvesini alma vakti der. Üretkenliğin ortaya çıkacak. Kurak geçmişini aşman gerekiyor. Hem fiziksel hem bedenen hem ruhsal olarak. Yardımsever bir insansın. Elinden geleni yapıyorsun. Ruh halinde değişiklikler oluyor. İyi niyetini bazen suistimal etmişler. Bolluk ve bereketliğin seni rahatlatacağını bil. İyi bir sürece gireceksin. Bunun da farkında olmalısın. Sadece hissetmek değil, o süreci yaşamak da gerekir. Son kartım ise değnek yedilisi. Her şey iyi giderken kötü de olabilir, kötü giderken iyi de olabilir. Görüş ve inançların yüzünden insanlarla çatışabilirsin, kavga edebilirsin. Dikkatli ol. Eğer önlem almazsan sıkıntı oluşur. Haklı olduğun konuda kendini savunmayı çok seviyorsun. İddia ediyorsun bir şeyleri, risk alıyorsun. Başarılısın ve bu başarını kaybetmek istemiyorsun. İş hayatında, kariyer hayatında, parasal konularda iyi bir süreç seni bekliyor. Bir zaferim var. Dikkatli olmanda fayda var. Her ne olursa olsun burada görünmeyen düşmanlardan da bahseder. Önlemini almalısın. Evet. Genel bir açılım yaptım. Şimdi hemen kartlarımı tekrardan tarıyorum. Ve Eylül ayı için sizler için bir açılım yapalım. Bakalım önümüzdeki günlerde Eylül ayı içerisinde sizleri neler bekliyor? Alıp vermesi dengesi için beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel olan sizi bulsun, tümüyle şifa olsun. Bakalım.
Evet. Herkesin bir eşref bir de sıkıntılı saatleri olabilir. Azize kartında gördüğünüz üzere senin de iyi bir yönün var ama kötü olduğun zamanda da kötü olabiliyorsun. Bir tarafın iyimser, yardımsever olmasına rağmen bir tarafında seni bunaltan, üzen şeyleri ortaya koyabiliyor. Evet, hayatının ilerleyen günlerde Eylül ayı içerisinde iyi, güzel, hayatının işte yemesi, içmesi, işi, gücü bunları gerçekleştirecek potansiyeldesin ama yenilik arıyorsun. Sezgilerine güvenmen lazım bu yenilik için. Kararlar almadan önce anlayışlı yaklaşmalısın konulara ve değişimlere ayak uydurmalısın. Problemlere yeni çözümler üretebilirsin ilerleyen günlerde, sezgilerine güven. Sen hem bilge hem zeki bir insansın. Eğer dinleyen kişi erkekse hayatında idealindeki istediği kadını bulabilir. Eğer dinleyen kişi kadın ise gerçekten bir erkeğin sahip olması gereken tüm özelliklere sahip, bunu bilmeli. Gelelim tekrardan diğer kartıma. Tılsım Kralı. İnsanların artık düşüncelerinden bıkmışsın. Sığ düşünceli, sıkıntılı insanlarda. İlerleyen günlerde tutucu, gelenek, görenek. Evet, Tılsım Kralı genelde tutucu, geleneklerine bağlı insanları temsil eder. Yani sen sığ düşünceli, sıkıntılı insanlardan uzak durmayı tercih ediyorsun ama karşına çıkacak. Çünkü karşındaki insan ilerleyen günlerde de göreceksin kendin. Sevgiyle değil de mantıkla karar vermeyi, parasal olarak karar vermeyi isteyen birisi. O yüzden kalpsiz olduğunu, seni yorduğunu, bunalttığını düşünebilirsin. Bu arada sen pratik bir insansın, iyimser bir insansın. Dengeli davranman lazım, sabırlı olman lazım. Bazen sevgiyi dozunda vermek gerekiyor. Tekrardan gelelim güç kartına. Sen Eylül ayı içerisinde güç kazanacaksın ve bu gücünü güzel kullanman gerekiyor. Her ne olursa olsun ileriye yönelik önemli adımlar atmak için kararlar alacaksın. Hem de kariyerinle ilgili, kendinle ilgili. Bunu doğru yapmalısın. Bencillik yapmaman gerekiyor. İlişkilerde yeni adımlar söz konusu, yeni tutkular, hevesler söz konusu. Her ne olursa olsun güç kartı uzlaşmayı da gösterir. Bazı konularda ortak noktalar bulabilirsin. Sen cesur insanları istiyorsun. Hayatında seni yanında taşımasını bilen, her zaman yanında olan ikili ilişkiler için söylüyorum.
Bazen düşmanlarını gerçekten alt etmeyi çok fazla istiyorsun. Maddi manevi olarak güçleneceksin ilerleyen günlerde. Sabırlı olmalısın. Duygularını kontrol altına almalısın. Yaşama sevincin geri gelecek. Tekrardan gelelim değnek yedilisine. Evet, değnek yedilisinde görülmeyen düşmanlar söz konusu. İlerleyen günlerde dikkat etmelisin ki ona göre her şey iyi gidebilir ama unutma, sıkıntılı süreç iyiye de dönebilir. İyi bir süreç sıkıntıya da dönebilir. İkili ilişkilerde üçüncü faktörlere dikkat etmekte fayda var. Haklı olduğun konuda konuşmayı seviyorsun, bir şeyler için tartışmayı seviyorsun, kendini ispatlamayı istiyorsun. Sahibi olduklarını gerçekten korumak için elinden gelecek her şeyi yapacak potansiyelde bir insansın. Gelelim kılıç kralına. Bir eril erkek, dikkatli olmakta fayda var. Etkisi söz konusu. Senin hayatına yön vermek isteyebilir, iktidar sahibi olmak isteyebilir, atik, uyanık bir insan. Konuşma yeteneği var, cezbedici, geleneklerine, göreneklerine bağlı. Yani sen her ne kadar ben etkilenmiyorum, umurumda değil desen de o seni bir şekilde etkiliyor. Tekrardan gelelim kılıç dokuzlusuna. Görselde de gözüktüğü gibi uykuların bölünüyor, buhranlı bunalımlı bir halde yaşanmışlıkların önüne geliyor. Eylül ayı içerisinde de bu önüne gelecek. Mutsuz olmayı istemiyorsun ama bir şekilde de mutsuzluğa kendin yol açıyorsun. İnsanlara inanarak, güvenerek. Üzüntü, tatsız haberler alabilirsin. Bu da psikolojini bozuk, senin sağlığına etki edebilir. Yalnızlık çekmene hiç gerek yok. Neden diye soracak olursan bazı şeyleri kendin istediğinde fark etmelisin. Değnek sekizlisi son kartımda önemli, olumlu bir davranış biçimini ortaya koyman gerektiğini söyler. Sana güzel bir sürpriz var. Evet, inişli bir süreç, sıkıntılı bir zaman dilimi yaşayabilirsin. Ama büyük ümitlerle dolu bir değişim olacak hayatında. İkili ilişkilerde onarım söz konusu. En başında da söylediğim gibi iyiye doğru ilerleme, bir seyahat gerçekleştirebilirsin. Anlaşmazlıkları yeneceksin. Doğruluk ve açık olmanın ödülünü alacaksın diyelim. Evet arkadaşlar, Eylül ayı tarot açılımını da yaptım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ay, Hacer'le Kahve Falı kanalımda açıklama bölümüne linki bıraktım. Oradan genel kahve falıma da ulaşabilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.